Selamünaleyküm efendim. Tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü size anlatacağım konu savaş esnasında kimlerin arkada kalmaları gerektiğini Kur'an verileri açısından anlatmak istiyorum. Mesela ülke olarak savaşa girmiş olabilirsiniz. İç savaş olabilir, farklı ülkelerden savaşa girmiş olabilirsiniz mesela. Kur'an-ı Kerim diyor ki Tevbe suresinin 122. ayetinde inananların hepsinin birden savaşa çıkmaları doğru değildir diyor. Sadece hakiki, yani gerçek manada ehliyet ve liyakat sahibi olan bilim adamları geride kalmaları gerekiyor diyor Allah diyor. Çünkü onlar diyor toplumu uyarmaya devam edecekler diyor. Onlar diyor topluma hakikat yolunda söz ve eser sahibi oldukları için diyor, birikim sahipleri oldukları için diyor, toplumu uyarmaları için diyor, eğitimin çökmemesi için diyor, üniversitelerin eğitimin, öğretimin devam etmesi için diyor, savaştan sonra mesela barışa kavuştuğunuz vakit onların çok önemli bir faktör olduğunu, onların insanlara yön vereceğini, ülkenin kalkınması için çok önemli bir insanlar, öğretmenler oldukları için öğretmenleri korumaya alıyor Kur'an-ı Kerim. Bunlar diyor ama hakiki manada öyle Allah ile aldatan yobazlar değil veyahut da hıyanet etmiş veyahut da zır cahil bilim adamları değil, torpilden belli bir yere gelmiş kişiler değil. Hakiki bilim adamları, hakikaten bu işin hakkını veren kişiler. Bunlar diyor, hepsinin diyor, insan inananların diyor, hepsinin birden savaşa çıkmaları doğru değildir diyor Allah. Onların her kesiminden bir topluluğun dinde derin bilgiler edinmek ve sefere çıkan topluluk geri döndüğünde korunmaları ümidiyle onları uyarmak için arkada kalmaları gerekmez mi diyor Allah. Toplumu uyarmak için dinde derin bilgilere sahip olanlar ama öyle Allah ile aldatan sahte mollalar gibi değil. Başka bir videomda onu bir örnek vereceğim. Başıma gelen bir hikayeyi size anlatmak istiyorum. İlerleyen bir sohbetimde. Ama hakiki din bilginleri veyahut da alel ıtlak ilim adamlarının diyor, bunların diyor toptan diyor hep beraber savaşa çıkmaları doğru değil diyor. Bunların diyor arka planda kalıp diyor savaştan geri dönenleri için diyor tekrardan eğitmesi için diyor, okuma yazma öğretmesi için diyor, tarih dersleri atıyorum, bütün ilmi bilimle ilgili bütün bilgileri vermek için diyor, onları eğitmek için diyor, onlar diyor arkada kalmaları gerekiyor diyor. Çünkü bir bilim adamı kolay yetişmiyor. Bir doktor kolay yetişmiyor. Bir tarihçi kolay yetişmiyor. Bir felsefe profesörü kolay yetişmiyor. Bunlar kolay yetişmediği için ve bunlar medeniyetin ve muasır medeniyet seviyesine çıkması için bir ülkenin ve dünya medeniyete entegre olmaları için, o medeniyete katılmaları için onları hakikaten ciddi manada korumamız gerekiyor diyor Kur'an-ı Kerim. O bakımdan bu çok önemlidir ve çok hayatidir.
Ve Kur'an-ı Kerim bunu çok net bir şekilde bize ifade etmektedir. Tevbe suresinin 122. ayetinde. Yani Kur'an-ı Kerim bize aslında bilim adamlarına, bilime ne kadar önem verdiğini savaş esnasında bile net bir şekilde ortaya koymaktadır. Bakın bu çok önemlidir. Ve her savaşa katılan kişi de Allah yolunda savaşmadığını da söylüyor Kur'an-ı Kerim. Bazıları diyor istemeyerek savaşıyor diyor. Bazıları diyor içten gelerek hakikaten vatan sevgisi için savaşmıyor diyor Allah diyor. Böyle insanlar da var diyor. Sürekli bahane uydururlar diyor savaşmamak için diyor. Nerede söylüyor bunu Allah? Tevbe suresinin 81. ayetinde söylüyor. Tevbe suresinin 81. ayetinde. Bakın okuyalım. Allah'ın Resulüne ters düşmek için arkada kalanlar var ya, bazıları diyor savaşa katılmak istemiyor diyor Allah diyor. Bakın. Çöküp oturdukları için sevindiler diyor. Hani bunlar savaşa katılmadılar, arkada kaldıkları için diyor sevindiler diyor. Oh diyor artık hani bizi öldüremezler, işte hayati tehlikemiz yok. Ne güzel güvenli bir şekilde arkada kaldık. Bunlar diyor Allah yolunda mallarıyla canlarıyla cihadı tiksindirici bulup şöyle dediler diyor. Bakın bir örnek veriyor Allah. Peygamberimizin zamanında olan bir hadiseyi anlatıyor. Diyor ki bu sıcakta seferber olmayın. Bu sıcakta savaşılır mı ya? Şu iklime bak yani 50 derecede savaşıyorsun sen. Hele biraz hava ısınsın şu bu bahanelere yani sürerek veyahut da ya ben bekarım daha önce evleneyim veyahut da ben evliyim savaşa gitmeyeyim çünkü eşim falan arkada kalır. Veyahut da şu bahanelerle çalışıyorum şuydu buydu falan hesabından gerekçe Allah kabul etmiyor. Hakikat yolunda nefsi müdafaa konusunda, vatan savunması konusunda Allah hiçbir gerekçeyi kabul etmiyor. Mustafa Kemal de kabul etmemiştir mesela. Bu sıcakta seferber olmayın dediler diyor. Bakın o müşrikler. De ki diyor Allah diyor. Peki sen sıcaklığı gerekçe olarak gösteriyorsun savaşmamak için. Değil mi? Arap Yarımadası yani günümüzdeki Suudi Arabistan o bölgesi, Körfez ülkeleri dediğimiz o bölgede doğru iklim şartları ekvatora yakın olduğu için dünyanın ortasına aşağı yukarı geldiği için ortalama sıcaklık derecesi 35 ile 45 derece 50 derece arası. Bir de çöl sıcağı da eklenince hakikaten çok sıcak. Allah diyor ki sakın diyor iklimi diyor bahane olarak sürmeyin diyor. Vatanı savunmak için diyor. Çünkü diyor ki Allah hararet bakımından cehennem daha zorludur diyor. Sıcaklık diyor hararet bakımından cehennem azabı daha zor diyor.
Sen günümüzdeki dünyadaki iklim şartları gerekçe olarak görüyorsan savaşmamak için diyor, cehennem azabına nasıl dayanacaksın diyor. O daha sıcak diyor. En iyisi diyor bu dünyada savaş ki diyor cehennem azabından korun diyor. Kendini koru diyor yani Allah. Bir anlayabilselerdi diyor. Bir anlayabilselerdi diyor Allah. Yani bir vatan tehlikedeyse, işgal edilmek üzereyse, vatana düşman olan kişiler tarafından saldırıya bir ülke uğramışsa, o ülkenin vatandaşları namuslu bir şekilde buna karşı çıkmaları gerekiyor. Devletle beraber olmaları gerekiyor. Kaçmamaları gerekiyor başka yerlere. Çünkü Hz. Peygamber de kaçmamıştır. Suudi Arabistan, şimdiki yani Suudi Arabistan ülkesinin sınırlar içerisinde kalmıştır. Mekke'de Medine'ye hicret etti ama Mekke Medine aynı ülkenin toprakları içerisinde. Başka bir ülkeye gitmedi mesela. Mekke'de hayati tehlike varken mesela Hz. Muhammed'i öldürmek istiyor amcaları. Yani bütün amcaları değil ama Ebu Cehil ve Ebu Leheb'ler. Ama mesela ne yapıyor? Hicret ediyor. Terk etmiyor vatanı. Bir şehirden bir şehire gidiyor. Bir ülkeyi terk ettiğiniz vakit ülkeyi kim savunacak? Bana dokunmayan yılan 1000 yıl yaşasın felsefesi insanı müşrik yapar. Hayır, siz sürü gibi sahilde durup da denizin dalgalarına bakmayacaksınız sadece. Denize girmeyeyim çünkü o dalgalar benim başıma bela olur. Ben ondan uğraşmayayım. Şurada temizce durayım. Hiç diyor. Halbuki Kur'an mümini bir adam o denizin dalgalarına girip o problemlerinden boğuşup çözüm arayan, çözüm getiren kişi demektir. Devrimcidir yani. Müslüman devrimci bir insandır. O bakımdan mesela ünlü devrimci Arjantinli Küba için savaşan mesela Che Guevara ne demiştir? Diyor ki mesela onun bütün mektupları var bende mesela. Bir kitap halinde yayınlandı o. Diyor ki Che Guevara belki hiçbir şey yolundan gitmedi tam istediğim gibi diyor ama diyor, hiçbir şey de diyor beni hakikat yolundan etmedi diyor. Bakın bu tam Kur'an müminin diyeceği bir laf. Yani bu muhteşemdir yani. Che Guevara'yı sonunda 1960'lı yıllarda öldürmüştür mesela. Öldürmüşlerdir mesela Bolivya'da. Ve 82. ayette diyor ki Tevbe suresinin kazanır oldukları yüzünden artık az gülsünler çok ağlasınlar diyor. Hani iklimi bahane ederek savaşa gitmeyenler. Falanca kişisel nedenlerden dolayı savaşa gitmeyenler, vatanı savunmayanlar. Bunlar diyor çok gülecekleri yerine ağlasınlar diyor. Mustafa Kemal milli mücadelede vatanı terk edip gidebilirdi. Sofya'da ateşe militer iken Birinci Dünya Savaşı'na çıkan O Cihan Harbi'ne Çanakkale'ye gelmeyebilirdi. İnisiyatif kullanarak gelmiştir mesela. Arkadaşlarım cephede savaşırken ben Sofya'da ateşe militer olarak diyor rahat duramam diyor. Bavullarını topluyor geliyor. Ve 57. alayı bağlı 19. Tümen Komutanı olarak görev yapıyor. Yarbayken ve zafer üstüne zafer kazandığı için albay oluyor mesela. 1915 yılında Haziran ayında. Mustafa Kemal Samsun'a çıktı. Bakın İstanbul'dan Samsun'a hicret etti. Aynı peygamberin Mekke'den Medine'ye hicret ettiği gibi. Ve vatan savunmasına başladı. Nefsi müdafaa savaşı yaptı. Savunma savaşı yapmıştır. Saldırı savaşı yapmamıştır. Savunma savaşı yapıp aklını ve bilimin rehberliğinde aklını öyle kullanmıştır ki, öyle bir komutanlık etmiştir ki o halkı arkasına alıp 7 düvele karşı zaferle sonuçlandırıp ülkeyi tekrardan kelime-i şehadetin çocuklarına armağan etmiştir. Ülkemizde, cennet vatan ülkemizde halen ezanlar okunuyorsa, camiler varsa ve dualar ediniyorsa Mustafa Kemal Atatürk'ün sayesindedir. Fatih Sultan Mehmet 29 Mayıs 1453'te İstanbul'u fethetti ama 1918 yılında 13 Kasım'da Boğazlar işgal edilmiştir. Ve 16 Mart 1920 yılında fiilen İstanbul işgal edilmiştir. Tekrardan İstanbul elimizden gitti. Tekrardan İstanbul'u ikinci Fatih olarak tekrardan birinci fetihin anlamını devam ettirmesi için Mustafa Kemal İstanbul'u tekrardan işgalcilerden alıp tekrardan emaneti sahiplerine geri vermiştir. Yani ikinci fetih olmadan birinci fetihin hiçbir anlamı yok. Biz İstanbul'un fethini neden kutluyoruz halen? Çünkü İstanbul geri bizim olduğu için, geri fethettiğimiz için. Bir ara mesela Yunanistan da bizimdi. Atina'nın fethini kutlayabiliyor musun? Kutlayamıyorsun. Çünkü Atina senin şu anda değil. O bakımdan Mustafa Kemal'in 26 Ağustos 1922 yılında Büyük Taarruz'a başlattığı gün da çok önemlidir. İşte o büyük taarruzun neticesinde Mudanya Ateşkes Antlaşması imzalanmış, Trakya'yı geri aldık ve elinde sonunda 6 Eylül'de 1923 yılında en son Haçlı işgalciler İngilizler İstanbul'u terk etmişler ve Türk bayrağını, Türk sancağını selamlayarak gitmişlerdir. Geldikleri gibi geri gittiler. Aynı Atatürk'ün dediği gibi 13 Kasım 1918 yılında Adana'dan trene atlayıp İstanbul'a geldiğinde işgalciler, işgal gemilerini Boğaz'da gördüklerinde Cevat Abbas Güler'e yaverine öyle demiştir. Geldikleri gibi giderler demişti.
Kartal İstimbot'una bindiğinde bunu böyle mesela aynen net bir şekilde hatırlamıştır ve hakikaten çok üzülmüştür yani o işgal gemilerini Boğaz'da gördüğü zaman. Çünkü Çanakkale'de o işgal gemilerini durdurmuştu Mustafa Kemal. İstanbul'un işgal edilmesini önlemişti Çanakkale'de büyük zafer kazanarak, zaferler kazanarak daha doğrusu. Çünkü Çanakkale Savaşı'nda ordunun yarısına komuta eden Mustafa Kemal'dir. Yarısına bakın. Onun için bu çok önemlidir değerli arkadaşlarım. Yani hararet bakımından cehennem daha zordur diyor. Zordur diyor Allah diyor. Bir anlayabilselerdi diyor. O bakımdan efendim lütfen buna dikkat edin ve ne olursa olsun söz konusu vatansa gerisi teferruattır. Hoşça kalın efendim.